Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün film oyununu oynamıyoruz. Nasıl hareket edeceğimizi şey göstereceğim. Mesela ben bunu daha yayınlamadım. Nasıl hareket ettirdiğimi sor soruyorsanız şu adama basıyoruz. Hatta bekleyin, şunu yayınlayayım. Evet, nasıl diyeyim? Şimdi böyle avatardan rastgele bir karakter seçeyim. Bakın. Veya şu olabilir. Nasıl hareket edeceğiz diye sorulursa adama tıklıyoruz. Ama hangi silde tıklayıp hangisi olduğunu seçiyorsunuz. Benimki pürsüz yani böyle. Ve şimdi yaptık. Oynaya diyelim. Ama bunda resimler de dahil. Mesela böcek. Böyle bir şey yapacağım. Hı. Bakın şimdi. En baştaki hali. Katort. <laughs> Arkadaşlar ne diyor? İki kişi videonu beğendi diyor. Galiba öyle dedi. Şimdi yaşa diyelim. İzleyeceğim. Telefonu alıyor. Arkadaşlar bakın, görmüş olduğunuz gibi böyle şey hareket ettirebiliyor. Ya benle aynı nasıl bitirdiniz ya? İlla bekleyeceğiz. Aha benim küçüktü. Evet, yukarı bakıyorum, bir kişi yanında. Oğlum şaka mısınız lan? Ama neyse, öğrenmiş oldunuz. Yani hadi bay bay. İki dakikalık şey zaten.